Got a head of fiery hair and a turbocharged backpack. His genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. Three extreme jeans and an air-breathing shark. Mega action game control and skating in the park. A pharaoh booster bling bling. What do we make of this? Johnny Test. Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test. Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
Johnny ile Mutlu Noeller.
Bekleyin.
Ama, Ama korkuyoruz.
Bekleyin. Evet, muhteşem öyle değil mi?
Tatil başladı.
<laughs>
Johnny nerede?
Porkbelly'de Noel başladı. Johnny için sıkıştırılmış havalı, uzun menzilli kar topu makinesini alma zamanı geldi.
Ha, bizim kadar şanslı olmayanlara da yardım etme zamanı.
Aa, çok üzgünüm dostum ama hiç param yok.
Pekala, herkes doğru eve. Noel listemizi hazırlayacağız.
Woohoo!
The holidays are hopping. We're back from window shopping.
Susan'la Mary'nin istek listesi.
Merry Christmas, write down your merry.
Johnny'den mutlu Noeller.
Racing cars, candy bars, new video games.
Homemade car, homemade car. Family that is sane.
Plutonium, magnesium, and dino D N A.
Ben salam istiyorum.
Giysi yok, giysi yok, giysi yok, artık giysi istemiyorum.
Takı mı? Takı mı?
Küçük bir şey de olur.
Laboratuvar fareleri daha fazla gen ve bir de uzun boylu bir gil.
Tekrar ben salam istiyorum.
Tatil zamanı geldi, yapın listenizi. Biraz da yer ayırın kağıtta. Belki aklınıza gelir sonra.
You can't Merry Christmas. No, you can't Merry Christmas till you have your Merry Christmas.
Pekala, şimdi listeleri annemlere verelim.
Ha, biz e-posta attık. Acele et Johnny.
Noel geldi. Sizi seviyorum, işte listem. Evet, biraz uzun ama önemli olan en üstte yazan. Noel'i çok seviyorum.
Kar topu makinesi öyle mi?
Evet, listesinin bir numarasında o var. Onu almak zorundayız. Çünkü almazsak beş yaşında ağladığı gibi ağlayacak ve ben o gün yaşadıklarımı bir kez daha yaşayamam. Hayır.
Noel'in amacı almak değildir, aksine vermektir. Ve ailemizle yakınlaşmaktır.
Evet, her ne kadar öyle olsa da Johnny'yi o makineyi almazsak mahvolduk.
Bu yıl bütün çocukların listesinde gördüğünüz bu kar topu makinesi var. Bu yılın en popüler oyuncağı bu. Ama bütün çocuklar buna sahip olamayacaklar çünkü resmen ışık hızıyla satılıyorlar.
Ne?
Hemen bir tane alın. Sizin çocuğunuz Noel'de mutsuz olmasın.
Aa! Kar topu makinesi kapış kapış gidiyormuş.
Tamam Johnny, korkma.
Üstelik Noel'de amaç paylaşmak ve aileyle olmaktır. Sen burada kal, biz annenle bir yere gidiyoruz. Hı.
Kartopu makinesi tükenmiştir.
Aa!
Şey, merak ettik de kartopu makinesinden ileride getirtme imkanınız olacak mı?
Panik yapma, unutma, gün cömertlik günüdür, almak değil.
Şöyle söyleyip durma.
Bizim kadar şanslı olmayanları da düşünelim.
O şimdi olmaz. Burada bir oyuncak krizi yaşıyoruz.
Ne yiyecek sepeti, ne koca koca alışveriş poşetleri, ne de Johnny için bir kartopu makinesi.
Hayır! Bekle. Nasıl da unuttum. Noel Baba bana getirir. Yaramazlar listesinde adım yoktu değil mi?
Pekala, iyi ve kötü çocuk listemize bakalım. Ne durumdasın görelim. Noel Baba senin adını ikisine de yazabilir.
Hayır. Koca şehirde kar topu makinesi olmayan tek çocuk olmak nasıl olur bir düşünsene. Hey, kim benimle? Aa, ı, o, o, a, a. Aa, o, o, a. Aa! Bir dakika. Ablalarım bana bir tane yapar. Laboratuvara.
Dur. Yeni ve gelişmiş Noel çoraplarımız herkesi büyüleyecek.
Noel Baba bunları yüzde bin kat daha fazla oyuncak sığdırabilir.
<laughs> Evet, harika değil mi? Bu Noel'de hediyeye doymayacağız.
Johnny hediyesiz kaldı. Tabii ona bir kartopu makinesi yapmazsanız.
Noel'de amaç vermek olduğuna göre biz de sana Noel hediyemizi erkenden verelim.
İstediğin oyuncak tükenmiş. O yüzden sana kartopu makineni biz yaptık.
Aa, evet. Uhu.
Bu makine sadece otomatik kartopu yapmıyor.
Onları otomatik olarak ateşliyor.
Galiba aşık oldum. Hadi ön bahçeye çıkalım. Hey komşular! Bakın bakın, otomatik kartopu makineme bakın.
Ne?
Ona biz yaptık.
Ona biz yaptık.
İşte Noel'de amaç vermek ve ailece bir arada olmaktır.
Hadi şimdi şu canavarı test edelim. Oh, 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 oh,
Aa!
Johnny, kapat şunu.
Ya!
oh, oh.
Hmm, çok mu abarttık acaba?
Aa, en çok istediğim hediyeye asla kavuşamayacağım.
Noel alışverişlerinin son iki günündeyiz ve herkes hala kartopu makinelerinin peşinde. Ancak Pork Belly'e yeni bir teslimat yapılmayacak.
Ah, neler yaptın?
Yüzden...
Bak, şu teyzenin dişlerini geri verdin. Sonra sandviçini yardım derneğine bağışladın ama komşulara yaptığın son kartopu saldırısı... Um, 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 sen kötü çocuk listesinde.
Noel Baba bana bir tane getirmezse ben de gider kendim alırım.
Ya da almaktan çok vermeye odaklanırız ve tabii bir de Noel'de aile olmaya odaklanırız.
Hayır, bence o kartopu makinelerinden Pork Belly'e daha çok gelmeli. Başka yere gitmemeli.
Ama ben bilgisayar korsanı değilim ki.
Dostum, Noel'e iki gün var. Yani vaktimiz bol. Hadi yap şu işi.
Johnny'ye hediyemiz korsanlık mı yani?
Noel'deyiz. Noel Baba'nın kötü çocuk listesinde olsa bile hala bizim küçük kardeş listemizde.
Ve o oyuncağı ona getireceğiz.
Çok basit. Bizim teknik bölümden Jimmy kartopu makinesi şirketine sızdı ve son kargoları Pork Belly'e yönlendiriverdi.
Zaten Noel demek korsanlık demek değil midir?
Bayan Test, bu yaptığımız kanun dışı. Ayrıca Noel'de amaç cömertlik ve aileyle kucaklaşmak.
Bu aile için öyle değil. Hadi kır şu siteyi.
Herkes. Kartopu makineleri.
Jerry, baksana bunlar nereye?
Şey, e, şehir merkezi. Hayır, Pork Belly, acele et.
Ne?
Yarın Pork Belly oyuncak mağazasında olacaklarmış.
İyi, ne var bu?
Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Şimdi bana yüz dolar vermenin tam zamanı. Gidip Noel'de en çok istediğim şeyi alacağım. Hadi yüz dolar ver.
Mutlu Noeller, hadi dansa.
Hey!
Evet. Evet, evet, evet.
Dur bakayım. O makinelerin Pork Belly'e geldiğini başkaları duymayacak mı sence?
Noel'de sizin kadar şanslı olmayanlara... Aa!
Hey, çekilin gidin buradan. Onlar bana geldiler bir kere.
Biz kardeşimize bu oyuncağı almak için siteyi kırmıştık ama.
Teker teker gelin. Hepinize yetecek kadar oyuncağım yok.
Yoldan çekilin. Bu oyuncağı almalıyım yoksa Noel mahvolacak.
Anne, benim.
Johnny, burada ne arıyorsun?
Hepimiz ne arıyorsak onu arıyor.
Oyuncak Johnny'nin olmalı.
Hey! İtip durmayın. Yavaş, yavaş. Aa, it, aa, ayağım. Oo!
Pekala. Belki de Noel'in amacı almak değil vermek olmalı.
Böylece canın yanmaz, öyle değil mi?
Ayrıca tatilde de ailece bir arada olabiliriz.
Zaten ailece bundan daha fazla yakınlaşabilir miydik hiç sanmıyorum. Bakın aramızda üç yüz dolar topladık ve bu demektir ki oraya gidip... Hayır.
Dinle. Birine rüşvet verelim ve gidip o mağazadan Johnny'ye bir kartopu makinesi alsın.
Evet, zaten Noel rüşvet demektir.
Hayır. Gerek yok anne. Ailem yanımda. Bana hediye almak için ne kadar uğraştınız bunun farkındayım. En güzel hediye de bu işte.
Vay canına, cesur ve çılgın olduğunu bilirdim de bu kadar tatlı olduğunu bilmezdim.
Bana harcayacağınız bu parayı alıyorum ve daha çok ihtiyacı olanlara veriyorum.
Sanırım birileri mükemmel bir çocuk yetiştirmiş.
Biliyoruz.
Mutlu Noeller.
Hadi anne, Noel geldi.
Baba uyan.
Hediye zamanı.
Evet, çoraplar işe yaramış.
Evet, çoraplar işe yaramış.
Plütonyumumuz da gelmiş.
Ailem yanımda bir arada.
Dükün lezzetli eti de hazır.
Evet, şey yani how. <laughs>
Bana ne gelmiş? Ha? Evet, bir kartopu makinesi. Harika.
Ne dedin?
Nasıl olur?
Ama ben, biz, hani bitmişti. Ne oldu?
Ama ben yani sen yani biz demek biri Noel Baba'nın cici çocuk listesindeymiş.
Evet. Mutlu Noeller. Hadi dans zamanı. Evet.
Ho ho ho.
Johnny'den yılın ilk kartopu.
Ee, ay. Noel bitti ve köpek e, son derece üzülüyor.
Üzülme köpek. Noel'den sonraki ilk gün. Hala tam bir hafta okul yok. Dünyanın en güzel hediyesiyle oynayabiliriz. Yani müthiş kar topu makinemle.
Onun parlak, kırmızı ve çok eğlenceli olması bana kendimi daha iyi hissettirdi.
Şimdi sıra Johnny Test'in ilk yıllık kartopu savaşında. Bundan aramızın iyi olmadığı herkese gönderdim.
<laughs> İyi olmadığımı, aramızın iyi olmadığı da ne demek?
Mesela Gile, Susan ve Mary'nin de oynamaları için tek çare. Bu tarihin en büyük kartopu savaşı olacak, görürsün.
Bak, e, sakın Gili ablalarını, Bay Siyah'ı, Bay Beyaz'ı, Vegan'ı, Generali Freezer'ı ve Bay Kedici'yi çağırdım deme bana.
Tamam, lüks düşkününü söylemeyeyim bari. Ne zaman başlıyoruz? Öğlende.
Peki büyük ödül neymiş o zaman?
Kar topu kupası.
Çok güzel, kocaman nasıl da parlıyor. Ama bir dakika, bir sorun var. Davetiyeye savaş kelimesini yazmamışsın ki, burada sadece ilk yıllık kartopu yazıyor.
Ee, ne var ki bunda?
Ne var söyleyeyim, herkes büyük bir kış dans partisi verdiğini düşünebilir. Kartopu savaşı değil.
Ne? Hayır, kartopu savaşını anlarlar değil mi? Değil mi?
Hı?
Muhteşem. Demek Johnny kartopu temalı bir parti veriyor. Umarım yemekler de bu kadar güzeldir. <laughs>
Ne diyordun?
E, Gel geldi. Ne diyor öyle? Çıldırmış mı? Neyse onun dışında hiç kimse...
Yani kartopu dansı düzenleyip yine davet ettiğine inanamıyorum.
Umarım bu da şakalarından biri değildir. Yoksa seni mahvederiz.
Evet, kötü oldu galiba. Ama sıradaki konukların kostümlerini giyip kar arabalarına atlayıp öyle gelecekler. Görürsün.
Ama bu bir limuzin.
Jonathan'ın partisinde coşmaya ve Susan'ı pistte coşturmaya geldim.
Sana kaç kere söyleyeceğim, yazdığın şeyi kontrol et.
Tamam, sakin ol. Johnny Test'in kartopu savaşçısı olduğunu bilmeyen yoktur. Ben bir dansçı falan değilim ki. Durum kontrol altında.
Merhaba millet.
Mutlu Noeller, biz geldik. Herkese merhaba.
Smokin en çok kime yakışır? Bana. Bana yakışır.
Hey, sen neden partiye göre giyinmedin?
Giyineceğim. Kostümündeki parti düğmesine basmam yeterli olacaktır. <laughs> Üstünde hala çalışıyorum.
Baban bu durumdan hiç hoşlanmayacak.
Parti falan yok.
Ne demek parti falan yok?
Smokin falan kiraladık, olmaz ki.
Köpeğime bakıcı bile buldum. Onlara
kaç para veriliyor haberiniz var mı?
Bakın, parti falan yok. Ne dans olacak ne de yemek olacak. Zaten Johnny de ortada yok.
Pekala, şu anda senden nefret ediyorlar.
Ama yine sevecekler. Tabii ki Johnny yılın ilk kartopu savaşını başlatır başlatmaz. Evet, hadi kartopu eğlencesi başlasın.
Bu ne? Açıklar mısın Jonathan?
Evet, üstümüze kartopu fırlatmak da ne oluyor?
Hani kartopu yoktu?
Yanlış yazmışım. Savaşı unutmuşum. Bu bir kartopu savaşı. Mutlu tatiller.
Sıcak çikolata.
Güzel olur.
Kafanızı karıştırdıysam özür dilerim ama harika Noel hediyemle birlikte eğlenelim istedim.
Dinliyoruz.
Kurallar nedir?
Kartopuyla vurulan oyundan çıkar. Ortada en son kim kalırsa oyunu o kazanır.
Ödül nedir?
Johnny'nin ilk yıllık kartopu kupası. <laughs>
Oo, ışıl ışılmış. Ne, köpek konuştu mu?
Hayır.
Pekala, dağılalım ve kartopu savaşı başlasın. E dağılmamışsınız. Kımıldamıyorsunuz. Oynuyorsunuz değil mi?
Evet, oynayalım.
Ama kurallar biraz değişsin.
Hepimiz Johnny ve Duke'e karşı olalım demiştik.
E yani?
Sen davetiyeye ne yazdığına dönüp bakmıyorsan eğer, biz de senin kurallarına uymuyoruz.
Kendi kurallarımızı koyduk.
Kostümündeki kartopu patlatan düğme sayesinde işin bitecek. <laughs> Olamaz. Yanlış düğme.
Anlaşıldı. Johnny ile Duke'yi bildiğimiz yöntemlerle alt edeceğiz.
Ve Johnny haklı. Çok eğleneceğiz.
Hmm, kaç.
Kaç!
Dağılalım.
Sıkıştık. Ve Pork Belly'de ne kadar çılgın ve şeytani zekaya sahip karakter varsa hepsi peşimizde.
Evet ama...
Don't you know it's Christmas time with joyous songs all filled with...
Yani şimdi Noel şarkısı söylemenin zamanı mı?
Doğru söylüyor. Asıl ben kaybettim.
Şarkısını söylemek zorundayız.
O şarkıyı da hiç sevmem.
Iskaladığıma inanamıyorum. Seni elime geçireceğim Johnny Test.
O biraz zor işte.
Ama Bay Kedicik geçirebilir.
Size dumanı üstünde bir kış esprisi. Kötüler kışın öksürünce ne çıkarır?
Bilmem. Sen söyle cevabı, bilmiyorum işte.
Tüylü kar topu.
Eğil!
Ha, vuruldum. Üstelik bu kartopunun üstünde tüy var. Ne iğrenç.
İlk lüks düşkünü çıkar dememiş miydim?
Ama sırada siz varsınız.
Hayır.
Huzur ve sessizlik. Noel'de öncelikle istediğim buydu.
Fazla sürmese de çok güzeldi.
Ha, Eugene, parti yok bilmiyor musun?
Sadece sıcak çikolata istiyorum. Savaşta ilk ben elendim ve dışarısı buz gibi dondu.
Koş Dük, koş!
Tamam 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 tamam.
O kupa bizde mi olacak?
İlk olarak kupayı kaybetmeyeceğiz. Ve ikincisi çok eğlenceli.
Üçüncüsü kartopu yapsana.
Harika.
Evet. Nişan al. Ateş!
Ateş!
Çekilelim.
Aa, ama ama Johnny çok iyiymiş.
Ben kar topunun zıddını kullanmaya başlayınca görürüz onu.
Alev fırlatıcı harika.
Çok da sıcak.
Güvenli bir yere gidelim.
Garajı aç, çabuk ol, çabuk ol.
Devam et.
Harika, artık hiç dışarı çıkaramayız.
Çıkarırız. Evrensel garaj kapısı açacağımı kullanacağım. <laughs> Matkap demedim. Evrensel garaj kapısı açacağım.
Bu gezegenin en beceriksiz kötü adamı olsa gerek.
Evet.
Geri çekilin. Johnny'nin evini karla ateşe verme zamanı.
Siz deli misiniz?
Aa, garajım!
Korkmayın, hükümet telafi edecek bunu. Üstelik mutfağı da ben yenilerim. Orasını merak etmeyin.
O halde kartopu eğlencenize devam edin.
Ne?
Şimdi de bizim kartopu makinemizle tanış bakalım.
Johnny için yaptığımız gayet iyi çalışıyordu ama bize daha çok yaradı tabii.
Uuu, havalı gözlükler de takalım. Böylece daha da tehlikeli görünürüz.
Evet, daha tehlikeli görünüyorlar.
Oo, bu iş çok kötü oldu.
Aa! Tamam, ben artık pek de eğleniyorum diyemem. Hadi doğru barınağa.
Ah, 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 ah. Olamaz. Vuruldum. Ben siz devam etmek zorunda kalacaksın Johnny.
Ee, Johnny, nerede?
Aa, nasıl? Hiç kartopum yok ki.
Ah, al, bol şans. Ben, ben artık biraz uyuyayım. Çok üşüyorum. Çok, çok üşüyorum. Ah, ah, ah.
Ne? Ama zaten kendinden kürklüsün sen. Hem alt tarafı kartopu yedin.
Evet.
Johnny ortaya çık. O kupayı derhal bize ver.
Seni havaya uçuracağız.
Böylece kupa bizim olacak.
Tek kar topu. Sen ciddi misin? Bizi tek bir kar topuyla mı vuracaksın?
Vursun da görelim.
İyi tatiller. Ee, ateş!
Iskaladın Johnny.
Geri döndüm. Ha, harika. Kartopu patlatıcım şimdi çalışıyor.
Bu hiç de iyi değil.
İnanılır gibi değil.
Evet.
Kar topu kupasını Johnny kazandı.
Bir dahakine görüşürüz.
Ben şu anda donuyorum.
Bakın size bir parti veremediğim için çok üzgünüm. Onun yerine Johnny'nin ilk yıllık sıcak çikolata partisine ne dersiniz?
Evet. O zamanlar her şey çok Evet.
gerçekten de.
Uzayda
Huzur da buraya kadarmış.
Ama ben bu partiyi sevdim.
<laughs> Ben de.
Bence bunu her yıl yapmalıyız.
Evet ama ileri teknoloji silahlar kullanmadan olabilir değil mi? <laughs>
Krema bitmiş. Hemen krema düğmeme basayım o zaman. Aa!
Mutlu tatiller.